Bugünün ilk Skype bağlantısını Savaş Çorlu ile yapacağız değerli izleyenler ve sarı kırmızılı takımın gündemini kendisiyle değerlendireceğiz. Savaş, günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk sevgili Ezgi, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi sıcak gelişmeyle başlayalım istersen. Dursun Özbek aday olacağını duyurdu. Metin Öztürk'le birleşiyor. Şimdi bir kere bu karar nasıl alındı? Zaten çok uzun süredir Dursun Özbek aday olacak mı olmayacak mı soruları vardı. Metin Öztürk'le bu birleşme nasıl gerçekleşti? Dursun Özbek'in adaylığını açıklaması bu seçimin seyrini acaba nasıl etkileyecek, nasıl değiştirecek? Bundan sonra yaşanabilecekler özelinde nasıl değerlendirirsin?
Çok ciddi bir etkileme olacak bir defa. Uzun zamandır seçim hareketli bu kadar olmuyordu. Bir gecede dün akşam saat 10 sıralarında resmi olarak Sayın Dursun Özbek'in çeşitli görüşmelerden sonra almış olduğu karar bugün de resmi olarak açıklayacak. Seçimde bir sessizlik vardı. Yani ne olacak, ne olmayacak, yeniden ertelenecek mi? İki aday yetersiz oluyordu. Çatı aday konusunda birleşme olacak mı? Yani Sayın Dursun Özbek bunu 1-2 saatte almış olduğu bir karar değil. Çok ciddi görüşmeler, yönetimin alacağı isimlerle görüşmeler yaptı. Galatasaray camiasının önde gelen isimleriyle yaptı. Bir takım önemli yöneticilerle de yaptı ve bu kararı aldı. Hayırlı olsun. Galatasaray camiasında tam olarak bir çatı aday gibi gözükmemiş olsa da iki adaylı gelecek gibi gözüküyor. Eşref Bey'in bugün tekrar ekibiyle bir görüşme yapacak. Belki birkaç küçük rötuşlarla yönetimde bir değişiklik yapacaktır. Ama bu alınan karar Galatasaray camiasında gerçekten olumlu karşılandı. Çünkü bir Galatasaray üzerinde çok ciddi böyle bir sessizlik vardı. Bu sessizlik bundan sonra çok hareketlenecek. Önemli isimler aldı listesine. Erden Timur gibi, Cemal Özgörkey gibi baktığımız zaman Osman Kocaman'ı alacağı iddia ediliyor Eşref Bey'in listesinden. Dikran Hükmezgil, Metin Öztürk'ün 3 isimle birlikte geldi kendisiyle beraber. Metin Öztürk'ün adaylığı artık neredeyse kesindi ama Dursun Özbek'in yapmış olduğu teklife olumlu cevap verdi. İkinci başkanlık mı alacak, başkan yardımcılığı mı alacak? Bugün herhalde o da netleşmiş olur. Çünkü görüşmeler devam edecek. Cuma gününe kadar listeler verecek. Cuma 17'ye kadar hala görüşmeler devam edecek. Çünkü kolay değil. 45 kişilik listeniz olacak. 15 kişilik yönetim kurulu ama 30'da genel kurulları var. Onun disiplin, denetim, sicil gibi. Dolayısıyla burada görüşmeler hala hazırda devam ediyor. Önemli isimlerle devam edecek görüşmeye Dursun Özbek. Bugün resmi olarak açıklar ama o iş artık tamam. Çatı aday diyebiliriz. Çünkü iki adayın birleşmesi çatı aday olacak demektir. Şu ana kadar Eşref Bey çekileceğine dair herhangi bir açıklama yapmadı. Devam edeceğine dair açıklamalar yaptı. Ama Galatasaray camiası böylesine önemli bir hareketli uzun zamandır görmüyordu. Ve bundan sonra Cuma gününe kadar bu hareketlilik devam eder. Cuma'dan sonra da adayların toplantıları, projeleri, Dursun Bey'in yarım kalan projeleri vardı.
Riva gibi, Florya gibi, Kemerburgaz gibi, kapalı spor salonu gibi stadın içine yapılacak, dışına yapılacak olan bunları hayata geçirmek istiyor. Uzun bir aradan sonra Galatasaray Başkanlığı'ndan ayrılan bir isim tekrar gelmeye bu kadar yakın. Bakalım neler olacak. Burası Galatasaray Kulübü. Her an her şey olabiliyor. O yüzden ben bu iki gün içinde ve kalan sürede yeni sürprizler olur mu? Olacak gibi gözükmüyor. Teknik adam kim olacak mı? Onlar merak ediliyor. Sen sormadan ben söyleyeyim. Fatih Terim, Nuri Şahin, bir yabancı teknik adam konusunda da isimler çıkmaya başlayacak önümüzdeki günlerde. Ama Sayın Dursun Özbek bundan sonra ekibiyle beraber teknik adam konusunda en ince ayrıntısına kadar konuşup Galatasaray için en hayırlı olan neyse herhalde o konuda karar verecekler diye düşünüyorum.
Evet, tam olarak da bunu soracaktım. Artık beni tabii çok iyi tanıyorsun Savaş.
<laughs>
Özellikle birkaç gündür Dursun Özbek gelirse Fatih Terim'i de yanında getirecek. Fatih Terim'in yolu yeniden Galatasaray'la kesişebilir şeklinde haberler vardı. Bunun olma ihtimalini sen ne kadar görüyorsun? Gerçekten Fatih Terim acaba bir kez daha dönebilir mi Galatasaray'a? Yoksa Metin Öztürk'ün Okan Buruk üzerinde çok fazla durduğunu zaten biliyoruz. Okan Buruk ismi üzerinde mi acaba birleşirler?
Bu soru kolay değil. Bunu Dursun Özbek bugünden itibaren bu toplantılarla, ekibiyle beraber yapacağı toplantıyla beraber, sonuçta burada sadece Metin Öztürk'le değil, Metin Öztürk'ün dışında ekibinde çok sayıda önemli isimler var. Arka planda kalanlar, Fatih Terim için kendisiyle görüş alışverişinde bulunanlar var. Nuri Şahin ismi için görüş alışverişinde bulunanlar var. Bu hafta Antalya Galatasaray Spor maçı var. Antalya Spor maçında Nuri Şahin Hoca 5 dakika forma giyecek. Galatasaray'a olan tutkusunu biliyoruz. Dolayısıyla burada Nuri Şahin ismi de Galatasaray'ın gündeminde, hocanın, başkanın gündeminde, Fatih Terim gündeminde, Okan Buruk da gündeminde. Ama bu arada bir de yabancı isim önümüzdeki günlerde ortaya çıkarsa benim için sürpriz olmaz. Ama Fatih Terim Galatasaray'da Dursun Özbek kadar ses getiren, konuşulan bir isim. Galatasaray'da yarım kalan bir hikayesi vardı. Dursun Özbek'le beraber göreve gelip Dursun Özbek çok kısa sürede aşağı yukarı bir aylık ya çalışmıştı ya çalışmamıştı. Kısa bir dönem çalışıp sonra Mustafa Cengiz dönemi başlamıştı. Burada hem Fatih Terim'in hem Dursun Özbek'in yarım kalan bir hikayeleri var. Yeni bir sloganla o nerede kalmıştık çok ciddi bir ses getirmişti. Milyonlarca tıklanma almıştı. O fotoğraf görüntülenmişti. Yine böyle bir görüntüyle başlangıç yapılabilir. Ama bunun için çok erken. En azından bugün bir listeler konusunda son bir netleşme olsun. Yarın listeler verilsin. Teknik adam konusunda çok daha isimler ortaya atılabilir sevgili Ezgi. Ama Fatih Terim ilk sıralarda diyebiliriz tabii ki.
Şunu da soracağım Savaş. Burak Elmas'ın seçildiği seçimde Fatih Terim etkisini görmüştük net bir şekilde. Bu seçimde de acaba Fatih Terim'in bu noktada teknik direktör olur olmaz belirsiz ama Dursun Özbek ve Metin Öztürk ikilisini destekleyeceğini acaba söyleyebilir miyiz? Ve bu desteğin genel kurulda bir karşılığı olacak mıdır somut biçimde?
Bu seçim öyle bir seçim ki Burak Elmas'ın kazandığı seçimdeki gibi bir seçim olmaz. Şöyle, yani ne Dursun Özbek ne Metin Öztürk, biz Fatih Hocamızla devam edeceğiz, Fatih Hoca ile çalışacağız gibi bir açıklama olmaz. Çünkü burada artık Galatasaray'ın son bir senede çok yıprandı. Galatasaray'ı nasıl daha çok düzlüğe çıkarabiliriz? Fatih Terim ise Fatih Terim, Okan Buruk'sa Okan Buruk, Nuri Şahin Hoca ise Nuri Şahin Hoca. Ama ne Fatih Hoca, ben Dursun Özbek ekibini ya da Metin Öztürk ekibini destekliyorum diyebilir ya da Dursun Özbek ben Fatih Terim'le yola çıkıyorum. Yani şu anda iki tarafa da baktığımız zaman ben isimler konusunda bir PR çalışması yapacağını düşünmüyorum. Çünkü Sayın Dursun Özbek Galatasaray Başkanlığı'na seçilmesi için çok ciddi isimlerle bir araya geldi. Çok ciddi bir baskı oluştu. Galatasaray camiasındaki başkan adaylarının yetersiz buldukları için Dursun Özbek'e bir baskı yapıldı. 21-28 Nisan'da bu ciddi baskıyı görmemişti. Seçimler ertelenmişti. Bu süreçte neden oldu diye belki tepkiler gelecek ama o dönemde gerçekten de istediği tepkiyi görmemişti. Adayları birleştirme açısından Sayın Dursun Özbek'in bir isteği bulmuştu. Bunu çok fazla cevap alamamıştı. Ama en son oynanan bir basket maçında salona girdiği zaman taraftarların kendisine göstermiş olduğu o sevgi karşısında camiadan belli isimlerin başkanım artık devam edelim, ekibimizi kuralım deyince üst üste gelen baskılardan sonra bu başkanın kararı değişti. Burada ısrarla ben Fatih Terim üzerinde vurgu yapmak istiyorum. Yani bu seçim Fatih Terim seçimi değil. Bu seçim işte Nuri Şahin seçimi değil. Bu seçim Metin Öztürk seçimi değil. Galatasaray'daki o bölünmüşlüğü, Galatasaray'daki ayrıştırmayı yeniden bir araya getirip herkesi bir araya toplayacak bir seçim olacağı için kişiler üzerinde çok fazla ön plana çıkacağını zannetmiyorum. Ne Fatih Terim ne de Dursun Özbek ne de Metin Öztürk için. Yani Galatasaray için herkes bir araya geliyor. Burada eğer Fatih Terim Galatasaray'a çok daha faydalı olacağına inanırlarsa ekip işte o çatı aday hep bir araya gelip doğru olan neyse onu yapacaklarını düşünüyorum ben.
Peki gelelim Domenec Torrent'in akıbetine Savaş. Bugün bütün gazetelerde Domenec Torrent'in gelecek sezonun kamp planlaması dahil, transfer planlaması dahil hemen hemen her şeyi tamamladığı ve aslında bir yanıt beklediği haberlerini okuyoruz. Ne olmasını bekliyorsun? Anladığımız kadarıyla iki başkan adayı da Domenec Torrent'le çalışmak istemiyor ama Domenec Torrent ısrarla sanki görevine devam edecekmiş gibi çalışmalarını sürdürüyor.
Çünkü bir hak edişi var, çünkü bir maaşı var, bir yıllık daha sözleşmesi var. Ben kamp programını yapıyorum diyor ama kimle yapıyor kamp programını? Kamp yeri nerede baktı? Kim baktı? Kulüp personeli baktı mı? O şu anda sadece kağıt üzerinde bakıldığı zaman sözleşmesi gereği konuşuyor. Eğer Domenec Torrent şu anda bir kamp programı yaptıysa bunu kulüpten birisinin görüşmesi lazım. Şu anda da bu konuda ne Burak Elmas'ın ne de başkan adaylarının böyle bir şeyi yok. Dolayısıyla gelen başkanın Domenec Torrent'le oturup ne kadar az zararla yollar ayrılır buna bakacak. Çünkü daha önceden gelen başkanı tebrik edeceğim diyordu. Ayrılmaya sıcak baktığını ifade ediyordu. Domenec Torrent de bu süreçte çok farklı ifadeler vermeye başlamıştı. Bir gerçek var. Ne Eşref Bey ne de Sayın Dursun Özbek bu Domenec Torrent'le çalışmayacağını çok net söyleyebiliriz. Domenec Torrent'in ben gelecek sezona bakıyorum, işte Emre Akbaba'yı istiyorum, burada Yunus Akgül'le devam etmek istiyorum, onlar niye orada gibi açıklamaları Fazla değil. Burada adaylar listesi verildikten sonra lig biter. Hatta beklenir. 20 Mayıs listeler veriliyor. Seçimden 20 Mayıs'ta listeler veriliyor. 11 Haziran'dan sonra Domenech Torrent'le ben çalışabileceğine ihtimal hiç vermiyorum açıkçası yani.
Bir de vedalardan bahsedelim istersen. Savaş Feghouli'nin veda mesajı tabii çok konuşuldu dün sosyal medyada. Onun dışında Babel'le yolların ayrılması bekleniyor ama Babel kalmak istediği yönünde beyan bildiriyor. Şimdi neler yaşanacak acaba? Galatasaray'da kimlerle yollar ayrılacak? Tabii bu isimlere Arda Turan'ı da eklememiz lazım. Özellikle Adana Demirspor maçından bu yana kadroya alınmaması, acaba bir intikam mı alındı tartışmaları var. Kendisinin verdiği sert bir tepki var. Bu vedaları biraz değerlendirelim istersen, oyuncuları tek tek konuşarak.
Şimdi biz dünden bu tarafa bakıyoruz. Maçından bu tarafa Arda Turan'a büyük bir haksızlık yapıldı. Arda Turan keşke veda etseydi falan diye. Arda Turan acaba devam ederse nasıl olur diye bir taraftan da düşünüyorum yani. Henüz veda ile ilgili kendisine ufak bir açıklama yapmadı. Ben bırakacağım diye bir ifadesi de olmadı. Eğer Sayın Dursun Özbek ya da Eşref Bey'in gelmesi halinde yeni teknik adam Arda Turan'la bir yıl daha devam edelim derse benim için sürpriz olmaz. Yani böyle bir ihtimal de açıkçası şu anda bekleniyor. Bu sürpriz olmaz benim için. Bazıları için sürpriz olabilirse. Çünkü Arda Turan henüz bıraktığına dair bir açıklama yapmadı. Diğer taraftan Babel, Feghouli ayrılıkları, vedaları gayet normal. Galatasaray'da devam etmek istemeleri kadar doğal bir şey olamaz. Çünkü çok ciddi para alıyorlar. Bu paraları bundan sonra hiçbir yerde alamayacaklar. %50 indirime gitseler yine çok ciddi para. Şimdi Feghouli'nin 4 milyon euro üzerinde, Babel'in bu sene 40 maç oynadığını düşünürsek bu da çok ciddi bir para yapıyor. Bonuslarla 4 milyon euroya yakın. Bu paraları nereye giderlerse gitsinler alamayacaklar gibi gözüküyor. Dolayısıyla ben kalmak istiyorum demesi de normal. Ama bu futbolcuların %50 indirim bile yapsalar ben Galatasaray'da kalacaklarını düşünmüyorum. Ekranlarımıza da geliyor Yunus Akgün, Emre Akbaba. Dışarıda Galatasaray'ın kiralık olan oyunculara baktığımız zaman oldukça fazla ve hepsi katkı sağlayacak oyuncular. Luyindama çok başarılı bir sezon geçirdi. Ozan Mafor keza aynı şekilde. Ya Galatasaray'ın kadrosu eleştiriliyor ama Galatasaray'da aslında bir tek orta saha sıkıntıydı. Şimdi Galatasaray'ın forvetlerine bakıyorum. Mustafa Muhammed Gomis. Bana göre ligin en iyi golcüleri. Bunun içine Cagney'i de koyduğumuz zaman çok daha 3 tane çakı gibi golcü baktığınız zaman bunları kim oynatabilecek? Yeni bir teknik adam, yeni bir yapılandırma, yeni bir yönetimle beraber Galatasaray'ın orta sahasına ve iki tane bekine takviye yaptığınız zaman gelecek oyuncular da bu sezonun en formda oyuncuları. Bence artık Babel'in, Feghouli'nin ayrılıklarında çok fazla bir şey konuşulmaya gerek yok. Taraftarın uzun zamandır beklediği hem Feghouli hem Babel ne zaman gidecek diye beklediğimiz oyuncular üst üste son haftaya kadar oynamışlardı. Artık bunların ben kalacaklarına ihtimal vermiyorum ama onların Galatasaray'da kalmak istiyor açıklamaları gayet normal. Çünkü böyle bir ortam bir daha bulamazlar.
Bir de tabii satışları da konuşmak lazım. Savaş, her ne kadar yeni gelecek yönetim muhtemelen yapacak olsa da resmi teklif var mı? Yani özellikle mesela bugün gazetelerde Kerem Aktürkoğlu'nun gelecek sezon Yunus Akgün'le birlikte yapılanmanın önemli bir kısmını oluşturacağından bahsediliyor. Ama bir taraftan da Kerem'e gelebilecek tekliflerden bahsediyoruz. Bu noktada acaba kimler kalacak, kimler satışı gündeme gelebilir, kimlerden para kazanabilir Galatasaray?
Sevgili Ezgi, bunun için de bundan sonra çok net yeni gelişmeler olabilir. Çünkü Sayın Burak Elmas'ın fazla değil 2 gün önceki yapmış olduğu basın toplantısında resmi olarak bize bu konularda hiçbir teklif gelmedi dedi. Yani kimi kastetti? Marcao'yu, Kerem Aktürkoğlu'nu kastetmişti. Ama transfer dönemi tam olarak başlamadı. Bu konuda da yeni seçilecek başkanın mutlaka ekibiyle gelecek olan teklifleri değerlendirecektir. Kerem Aktürkoğlu 50 maç üzerinde maç yaptı. Gayet normal, çok başarılı bir sezon geçirdi. Marcao keza aynı şekilde. Nelson öyle. Mustafa Muhammed için hala teklifler geliyor. Çikildağ ve Morutan'ı söylemiyorum bile. Yeni gelecek olan yönetim bu konuda da evet transferler yapılacaktır ama satış konusunda da çok ciddi teklifler gelmesi halinde, reddedilmeyecek teklifler gelmesi halinde 15-20 milyon euro bandında ve gelir gelmez çok ciddi bir 20 milyon euronun üzerinde ödeme planında ortalarında olacağı için masanın üzerinde. Dolayısıyla bu oyunculardan bir ya da iki tanesinin ben satılabileceğini düşünüyorum. Kerem Aktürkoğlu'na çok ciddi teklifler var. Marcao içinde de hayır denemeyecek bir teklif gelirse ilk satılacak iki oyuncu olarak görüyorum ben.
Peki Savaş Çorlu, çok çok teşekkürler verdiğin bilgiler için, değerlendirmelerin için. Yoğun bir dönem sizi bekliyor. Şimdiden kolay gelsin diyeyim.
Ben evet, sağ ol. İyi yayınlar. Görüşmek üzere sevgili Ezgi.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.